Merhaba arkadaşlar. E, Bu eğitim serimizde e, birlikte mobil uygulama geliştireceğiz. E, Benim daha önceden başladığım ama yıllardır dokunmadığım bir şiir uygulamam vardı. Bu uygulamayı geçenlerde Play Store'un zorunlu kıldığı bazı özellikleri karşılamadığı için mecburen güncellemek zorunda kaldım. Bu da beni biraz onun üzerinde geliştirmeye tekrar itti. Geliştirirken de bunu paylaşmak istedim. Biraz daha güncel haliyle, sol sağda gördüğünüz haliyle görünüyor. Şuradan eski haline bir bakalım. Daha gri bir temaya sahipti ve şöyle ana sayfasını bulalım ilk. Ana sayfada işte şairlerin olduğu, hala yine öyle. Şairin sayfasında şiirlerin bulunduğu, şiirlere tıklandığında da şiirlerin göründüğü, yine şairin altta bulunduğu bir kartın olduğu bir sayfalaması vardı. Tüm uygulama bundan ibaretti aslında. Şimdi yeni birkaç özellikle aslında burayı arttırdık. Biraz da ona bakalım. Aslında özelliklerini arttırmadım ama sayfaları ekledim. Biraz da temayı değiştirdim. Hani güncellemişken, farklı özellikleri desteklerken temayı da biraz daha modern hale getirmek istedim. Tabii bu nihai hali değil. Bunu daha modern, daha user friendly hale getiririz. Başlangıçta sadece ben bir çerçeve olması adına bunları belirleyip yapmak istedim. Burada ana sayfamız yine aynı şekilde şairlerin bulunduğu bir alan mevcut. Şairlerin herhangi birinin üzerine tıkladığımızda o şairin profil sayfası açılıyor. Yine buradan çalışmayan beğen ve kaydet butonları ekledim. Yine şairin eğer bir bilgisi yoksa kullanıcılardan bu bilgiyi doldurabilmesi için buraya bir pop-up açabiliriz ya da az önce yönlendirdiği gibi bir mail üzerinden buranın güncelleştirilmesini sağlayabiliriz. Yani oradaki aksiyonu orayı yapmaya başladığımızda birlikte konuşup geliştirmelerini yaparız. Burada şiir adeti ve hangi dönem şairi olduğuyla alakalı bir alan var. E, tabii bu hangi dönem e, kısmını kaldırırım diye düşünüyorum ama yine de buraya bir şeyler eklenebilir böyle birkaç kartla.
Altında da şiirlerin e, listelendiği bir liste mevcut. E, burada yine e, şiirin ismi ve yazıldığı yıl eğer biliniyorsa. Tabii şu an bizim elimizde data olmadığı için benim eski e, backend tarafında sadece e, belli alanların e, verileri vardı. E, şu an bu bilgiler yok. Tabii bunları da daha sonra toplayıp bir şekilde oraları da dolduruyor oluruz. Şiir sayfasına geldiğimizde de yukarıda yine şiirin başlığı. Tabii bu biraz sığmayanlar da gözükmeme oluyor mu acaba? Tamam, aşağı kayıyormuş. Bir an acaba yarısı ileride mi kalıyor dedim. Öyle değilmiş. Yine burada da çalışmayan bir e, beğeni ve kaydet e, butonu var. Yine burada eğer biliniyorsa yazım yılı yazıyor. Altta şiir kartı, arada da şiirler var. E, yeni bir özellik olarak şunu ekledim. E, burada bir seçim yaptığımız zaman, e, tabii şu çıkmasa güzel olacak ama burada aşağılardan bir seçim yapalım. E, şimdi Expo ile geliştirdiğimiz için onu native olarak engelleyemiyoruz. Hani Expo'dan çıkmamız gerekiyor. E, o da şu an işime gelmiyor. E, onun için şimdilik şöyle bir çözümle e, bunun yerini belirleme yöntemiyle e, şuraya bir e, pop-up açıyorum. Burada istersek bu alanı, e, yani şiirin belli bir seçili olan kısmını kaydedebilme özelliği e, ya da tabii şu an çalışmıyor. E, yine kopyalama özelliği zaten e, şurada da var ama e, nihai durumda şu e, native olarak açılan e, seçim banner'ını e, kaldırırız. Sadece şu kalıyor olur. Bir de daha önemli bulduğum e, banner oluştur e, kısmını ekledim. E, burada aslında seçtiğimiz alanı e, şiirin başlığı, şairiyle birlikte yine uygulamamızın e, ismiyle bir banner olarak oluşturuyor. Buradan birkaç farklı temayla e, bunu oluşturup banner olarak kaydet dediğimizde e, şu an bir hata verdi ama e, burada kodlarda yaptığım son değişiklikler bozmuş olabilir. E, normalde galeriye rahatlıkla kaydedebiliyordu.
E, genel olarak uygulamanın ana gövdesi e, şiir tarafında böyle. Onun harici yeni eklediğim, ya bu daha önce de olan özelliklerdi. E, banner kısmı hariç. E, artık daha geniş bir uygulama istediğim için e, kullanıcıların içinde etkin olabileceği, e, arayabileceği, diğer kullanıcılarla etkileşime geçebileceği e, birçok e, alan eklemek istiyorum aslında. E, ilk olarak e, şair ve şiir arayabilmeli e, başlangıç açısından. Buraya bir e, herhangi bir isim yazıldığında, tabi bu tek harfle çalışması e, şu an için mantıklı değil gibi ama dummy bir data olduğu için gösterim amaçlı şöyle bir tasarımın görelim diye ben buna izin verdim. Normal şartlarda üç harften sonra falan arayabilir. E, buradan da yine e, tıkladığı zaman e, şiire e, yönlendirme yapacak. Tabi e, şu an burası çalışır durumda değil. E, buradaki datanın tamamı da e, dummy olarak tutulan e, bir data. E, burası da böyle olacak. Tabi burada e, ilerleyen zamanlarda kullanıcı etkileşimi de istersek burada belki üyelerimizi, farklı şeyleri de arıyor olabiliriz. E, rastgele şiir butonu var. Tabi bunun e, burada olması e, tartışılır ama sonuçta şiir odaklı bir uygulama olacak ve keşfetme özelliği olarak e, rastgele bir şiire götürsün istedim. Tabi burası da şu an çalışmıyor. Bunu da beraber yapacağız. Ee, yine işte kullanıcı etkileşimli olmasını istediğimiz için e, bildirim kısmı da oldukça önemli. Yine e, bu bildirimler uygulamanın kullanımı açısından e, kullanıcıyı tetikleyecek e, önemli bir unsur. E, burada yine dummy olarak hazırladığımız e, belli bildirim e, tasarımları var. İşte yeni bir takipçi, yeni bir yorum, yeni bir beğeni. E, bu tabii sizin şiiriniz içinde olabilir. Belki işte kullanıcılar geldiğinde kendi şiirlerini eklemek isteyebilir. Ya da bir yaptığınız yorumu beğeniyor olabilir. Ya da daha ileri gidersek bir paylaşım, Twitter ya da farklı uygulamalar benzeri, işte şiirlerin bir bölümünü az önce nasıl banner oluşturuyorduk? Bir paylaşım yaparak şiir severlerin kendi arasında bunları konuşabildiği bir alan oluşturduğumuzda bu bildirimler önemli hale gelecek. Tabii şu an işlevsiz, hiçbir yeri de çalışmıyor.
Daha sonra profil sayfası, yine işte kullanıcı olacağı için e, burada bir login register sayfası da e, olmalı. Şu anda onlar yok. E, buraların tamamı boş, kapalı, onun için disable. Hakkımızda sayfası var kısaca. E, uygulama bundan ibaret. E, bir sonraki videoda da e, kodların incelemesine başlayalım. E, daha sonrasında da e, geliştirmeleri hep birlikte yapmaya devam edelim.